Sayın Açanal.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Osmanlı döneminde ilk eczacılık öğretimi 14 Mayıs 1839 tarihinde Mektebi Tıbbiye-i Adliye-i Şahane bünyesinde açılan eczacılık sınıfının ilk dersiyle başlamıştır. 14 Mayıs Eczacılık Günü ülkemizde meslek örgütlerimiz tarafından her yıl Eczacılık Bayramı olarak kutlanmaktadır. Bilimsel eczacılığın 180. yılındayız. Her yıl 14 Mayıs'ta eczacıların mesleki sorunlarını birlikte görüşmek, incelemek ve çözüme ulaştırmak amacıyla bir araya gelmekteyiz. Ülkemizin dört bir yanında hastalarına şifa dağıtan eczacılar, halkımızın en yakın sağlık danışmanı olmuşlardır. Dünyaya bir daha gelsem yine bu mesleği seçerdim dediğim mesleğimin büyüklerinin, meslektaşlarımın ve bize emek veren hocalarımın 14 Mayıs Eczacılık Günü'nü kutluyorum.